Nuray Hanımcığım, bu bölümü çok seviyorum. Hepinizle yaşayacağız efendim. Eşinizle nasıl tanıştınız, nasıl evlendik, düğünü, kınası ne var ne yoksa efendim.
Evet.
Onu dinlemek istiyoruz. Eminim ki izleyicilerimiz de çok merak ediyor. Bir anlatır mısın eşinle nerede tanıştın?
Aha. Bir düğünde bak işte Yavuz geldi, bütün şey gitti.
Ay! Ben.
Seni görünce abi dayanamadım.
Aa! Yavuz Bey!
Efendim.
Yavuz Bey eşin?
Evet.
Aa buyurun.
Merhabalar, hoş geldiniz Ankara'ya.
Yalnız ben görmedim. Yavuz Bey geldi bir şey bitti gitti.
Aslanım hoş geldiniz. Nasılsınız efendim?
Hoş bulduk efendim.
Başkent.
Siz nasılsınız?
Sizin için buyurun.
Ay. Aa, ay çok naziksiniz.
Ne demek, ne demek.
Lütfen buyurun.
Siz de hoş geldiniz.
Buyurun,
Hoş bulduk.
Başarılar dilerim.
mikrofonunuz takıldı mı? Buyurun lütfen. Ay eşiniz varken bu çiçek bana çok naziksiniz ya.
Ya onun
Çok teşekkür ediyorum.
Bana her gün gönderdiği için.
eşim için çiçeklerle dolu bir bahçemiz var. O her gün orada kendisi.
Ay sağ olun. Ne kadar naziksiniz.
Bu sizin için.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Çok teşekkür ederim. Biz böyle bu bölümde nasıl evlendiniz, nasıl tanıştınız diye sorarız. Ben de böyle yaptım hani nasıl tanıştınız? Bir de ay dedi. Ay dedim ay ne oldu? Baktım siz <laughs> şaşırdım. Ellerinde çiçekler şeklinde. Çok naziksiniz. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Dış sesime şöyle uzatabilirsek. Efendim odamda bu güzel çiçekleri gidene kadar canlı tutacağım inşallah.
Tanışma... Evet.
Evet, nasıl tanıştınız?
Tanışmak için ben...
Birlikte anlatın bari madem böyle bir sürpriz yaptınız.
Anlatır mısın? Yardımcı olayım mı?
Sen başla devam etsin o zaman beyim.
Bir düğünde tanıştık biz.
Evet.
Bizim yöresel bir sinsin oyunumuz vardır.
Sin sin.
Evet.
Ateş
Tamam.
Çember etrafında ateş yakılır.
etrafında oynanır. Ateşli çember.
Dışarıda mıydı, bahçede miydi düğün?
Evet, bir köy düğünü.
Tamam.
Aha.
İşte orada gençler, Ankaralılar bilirsiniz böyle ev düğünleri. Oynarken işte karşıda bayanlar, oynayan erkekler.
Sonra
Yani bir bakışmalar.
Bakışmalar, elektriklenme. <laughs>
elektriklenmeler oldu.
Ben de keskin bakarım.
Ne diyorsun?
Evet.
O anda nasıl bakıştınız birbirinize?
Bak,
Lütfen kameralar yakın plan alın. Birbirinize nasıl baktınız?
Şöyle hafiften sert böyle, <laughs> tatlı sert.
ben baka kaldım, o bakıyor, çekiyor.
Ciddi misin? Ay bir yapsanıza.
Bir yandan
Oyunu nasıl? Oyunu görebilir miyim?
ya
Hani sinsini mesela bir göstersenize birlikte.
Sinsin oyunu mu?
Hadi o anı yaşayalım.
şöyle
Dur.
Kızlar kalkın o zaman.
Gel gel dur dur. Bir dakika dur, kızları karıştırma. Şimdi bu ortadaki ateş olsun. Gel sen şöyle gel. Böyle ortadaki ateş olsun.
yanan bir ateş bu.
Ama karşımda Yavuz'u hayal edin.
Böyle. Tamam. Şöyle olsun işte. He. Evet.
Bizim İç Anadolu, Ankara yöresine ait bir oyundur bu.
Ateş bu.
Akşamları ateş yanar.
Evet.
Etrafında da insanlar işte davul zurna eşliğinde.
Vallahi rica ediyorum. O anı yaşayalım. Bak attım ateşi ortaya. O an <laughs> sinsini açalım dış ses.
Yakaladı.
Sizin işte dansınızı ve ilk bakışmanızı. Ay ne güzel oldu. Vallahi iyi ki geldiniz. Çok teşekkür ederim.
Ateş yandı. Ateşin her yandığında Yavuz karşımda ay gibi parlıyordu.
Dur. Gel Yavuz Bey şöyle. Nasıl parlıyordu?
Ay gibi.
Ay. Ay.
Ay dur. Nasıl parlıyordu?
Ayın 14'ü gibi.
O ay, ben güneş.
Sen bir gördün Nuray.
Ben bir gördüm bunu.
Böyle mi Nuray?
Ben kaldım.
Hadi gel. Tamam bana baksan.
Kaldım. Böyle baka kaldık.
Sen nasıl baktın şöyle mi?
Vallahi
Kaç numaralı bakışı attın?
sanırım 3.
3 numaralı. <laughs> Buyurun. Ondan sonra bakıştınız.
Sonra bakıştık, evet.
Sonra oyun bitti.
Oyun bitti, oyun bitti.
Ateşi kaldıralım yerden. <laughs> Evet, alev almasın.
Alev almasın buralar.
Sonra ne oldu?
Oyun bittikten sonra işte biz geçtik arkadaşlarımızla falan. Tabii o arada ben ona bakıyorum çaktırmadan veya işte hissettirerek o bana. Öyle bir bakış ve devamı geldi.
Ve devamını kim getirdi? Nasıl getirdi?
O düğün öylece bitti. Bakmayla kaldık.
Sonra?
Ama hayale girdik artık. Bunu nerede görürüm bir daha, nerede görürüm?
Siz?
O da.
Aynı şeyleri düşündüm, evet. Evet, evet.
Ya ay ilk bakışta aşk işte bu.
Evet, ilk bakışta.
Peki sonra ilk bir dahaki buluşmanız ne zamandı?
Diğer düğünde. Bu sanal, artık
Aman diğer düğün ne zamandı?
Aynen.
sosyal medya yoktu o zaman.
Tabii yoktu 20 yıl
Tamam.
Telefon ve
önce.
Ha, gel.
düğünlerde görüşüyorsun.
Güzel gözlüm peki. Diğer düğün ne zamandı?
15 gün sonra.
15 gün sonra, evet.
2 hafta falan.
15 gün sonra diğer düğünde neler oldu acaba?
Ya biz
Yerimize geçip anlatalım.
Ortak arkadaşlarımız var. Onlardan ben haber gönderdim.
Ha.
Ben bu kızdan hoşlandım.
Güzel.
Teklifimi yaptım.
Teklif ediyor.
Aynen evet.
Benimle evlenir misin mi dedin?
Yok yok o kadar da değil canım.
daha küçüğüz.
Ha.
Ha.
Tanışalım, konuşalım, buluşalım.
Tanışalım, çıkalım, konuşalım gibi, evet.
Sen ne dedin?
Ama ben çıkmayı istemiyorum.
Biz direkt nikah.
Çıkma yasak diyorum ben.
Biz direkt nikah mı sen de tanımıyoruz?
Yok küçüğüm diyorum, lise bitecek.
Doğru.
Evet.
Sonra sen öyle bir haber gönderdin.
Ya
Sonra cep telefonu yok ki artık o diğer telefonlarla.
Doğru. Hı hı, jetonlu kartlı.
<laughs> Aynen aynen.
Sonra ay kulübe sıralarında bekledin. Askere gittin mi?
Gittim.
asker yolu da bekledik, evet.
Bekledin mi?
Evet.
Ay asker yolu da beklemiş. Ay çok zevkli. Sonra ne oldu? Ne kadar sürdü bu?
Biz ama ayrılıyoruz, geri birleşiyoruz. Dönemsel birbirimize kızıyoruz, geri birleşiyoruz.
Biz belki 10 defa ayrılmışızdır.
Biz 4 yılda 10 defa
Aa, niye ayrıldınız?
Tabii tabii. Ya işte yani ufak tefek şeyler.
bir şeylere sinirleniyoruz, ayrılıyoruz.
Ha.
Aa, atarlılar ikisi de.
Ama biz
Tabii tabii var. Aslan Burcu, Akrep Burcu.
Atar gider. Wow!
Wow.
Aman, aman da aman.
Akrep Burcu.
Sonra?
Sonra biraz daha özet yapayım ben. Yaklaşık 6 ay gibi bir ayrılıktan sonraki en uzun ayrılıktı.
En uzun ayrılık sonrası.
Tabii askerden geldim ben.
Aynen.
Sessiz telefonlar arıyorum ama konuşamıyorum.
Ay canım.
Açıyor, sesini duyuyorum.
Ben biliyorum ama bu.
Ama o hissediyormuş benim olduğumu.
Ay.
Yaklaşık 3. veya 4. telefonda yine bir gece yarısı. Direkt yine efendim benimle evlenir misin?
Aa, çok güzel. Şöyle biraz dön kameralara doğru. Düşünebiliyor musunuz? Hani eskiden şey vardı. Hani böyle numara tabii çıkıyor şimdi. Görüyoruz kim arıyor, kim soruyor.
O zaman.
Ses dinleme. Kapatırdık.
Ay.
Kesin o. Sesini dinledi. Kapattı. Bir daha çalıyor. Konuşsana, biliyorum senin olduğunu. Konuş. Bak kapatıyorum. Çat. Demek o telefonlardan.
Evet.
Birinde arıyor Nuray'ı.
Evet, bir gece.
Açıyor. Alo.
Direkt.
Direkt ama.
Benimle evlenir misin?
Hiç uzatmadı bile.
Sen ne dedin?
<laughs> Ben aslında bunu bekliyorum da. Hani teklif bekliyorum aslında.
Ay etti işte. Ne dedin?
Ben de dedim ki çok soğukkanlıydım.
Heh.
Nasıl oldum bilmiyorum.
Ne dedin?
Benim ailemle vereceğim bir karar biraz <laughs> onlara sormalıyız.
Ay! Bak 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 bak, ailenle karar vereceğiz mi dedi.
Evet.
Kız evi naz evi sonuçta.
Öyle dedim.
Aynen. Sonra
O da bana dedi ki 15 gün sana müsaade dedi.
güzel güzel hareket, nefis. Ondan sonra 15 gün sonra
Ondan sonra da
Oldu bitti.
istemeye gelindi.
Aynen.
demeye geldim.
Yüzükler takıldı.
Takıldı.
Fotoğraf var mı? Biraz fotoğraf görelim.